Bu dünya hazan dünya, yağlı bir kazan dünya. Çekil de sıçramasın, yağlı karası pek çok. Bu dünyanın sonu yok, derdi efkarı çok. Yakandan yapışmasın, bırakmaz kopmayınca. Bu elem beni yaktı, köşelerde bıraktı, fitili ateşledi. Kaçmak zor olur gayrı, kurtulmak zordur gayrı. Çileler ayrı ayrı, senelerin hep sayılı. Aklın nereye dönse bilinmeyen denklem. Hadi bul neticeyi. Bu dünya hazan hazan oldu bir yağlı kazan. Tam mutlu oldum derken sahneye girer hüzün. Bu dünya hazan hazan oldu bir yağlı kazan. Tam mutlu oldum derken sahneye girer hüzün.